Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Risale-i Nur ışığında Aile mutluluğu, geçimsizliğin sebep ve çareleri programına hoş geldiniz. Bu programımızda çocukların eğitimi meselesini konuşuyorduk. Çocukların eğitim meselesinde de dikkat edilebilecek hususları konuştuk. En son en önemli mesele olan çocuklara kuvvetli iman derslerinin verilmesi üzerinde duruyorduk. Ve kainatta her şey Allah'ın varlığına ve birliğine işaret ettiğini, bütün fenlerin Allah'ın varlığını ispat ettiğini bundan önceki sohbetimizde üzerinde durmuştuk. Bugün yine fenler Allah'ın varlığına ve birliğine nasıl işaret ediyor? Yani fenler Allah'ı nasıl ispat ediyor, nasıl anlatıyor? Bugün yeni bir misal üzerinde duracağız. Hem mesela nasıl bir harika fabrika ki binler çeşit çeşit kumaşları basit bir maddeden dokuyor. Şeksiz bir fabrikatörü ve maharetli bir makinisti tanıttırır. Şimdi görsek ki bir fabrika var. Harika bir fabrika. Binler çeşit çeşit kumaşları ne yapıyor bu fabrika? Basit bir maddeden dokuyor. O zaman demek ki bu fabrika şeksiz bir fabrikatörü. Yani o fabrika varsa onun bir fabrikatörü vardır. Ve o kumaşlar dokunuyorsa onun dokuyan maharetli bir makinisti vardır. O kendi kendine olmaz. Yani fabrika kendi kendine yapılmaz. Kumaşlar kendi kendine dokunmaz. Öyle de küre-i arz denilen, yani şu içinde yaşadığımız dünyamız, yeryüzü, küre-i arz denilen yüz binler başlı, her başında yüz binler mükemmel fabrika bulunan bu seyyar makina-i Rabbaniye. Yani bu nasıl bir makina? Seyyar. Durmuyor. Devamlı seyrediyor böyle bir makina. Ne derece bu insan fabrikasından büyükse, mükemmelse o derecede okuduğunuz fenni makina mikyasıyla küre-i arzın ustasını ve sahibini bildirir ve tanıttırır.
Şimdi demek ki küre-i arz denilen yüz binler başlı. Şimdi yeryüzünde, dünyada o kadar canlı var. O kadar varlık var. Bunların her birisi bir fabrika gibi çalışıyor. Mesela diyelim bir koyun. İşte bir fabrika. Ne üretiyor? Yün üretiyor. Et üretiyor. Süt üretiyor. Gübre üretiyor. Kemik üretiyor. Daha bunun gibi neler üretiyor? Aynı zamanda bu fabrika, fabrika yapan bir fabrika. Bir fabrika da üretiyor. Ne o? Yavrusu da işte bir fabrika. Peki o zaman şimdi bir fabrika fabrikatörsüz olmazsa, bir dokunan kumaş makinistsiz olmazsa, peki bu canlı olan koyun fabrikası nasıl fabrikatörsüz olur? Peki o koyunun üzerindeki yünler nasıl kendi kendine olur? Bir makinistsiz olur mu? Olmaz. Öyleyse demek ki bu o fabrikadan ne kadar daha harika ise, o dokunan kumaşlardan ne kadar daha harika ise, demek bunun ustası da o kadar harika bir usta olması lazım. İşte bir koyun böyle olduğu gibi, bir inek de böyle, bir deve de böyle. Artık hangi canlıyı alsak her birisi harika bir fabrika, harika bir makine. Öyleyse bütün bunlar, yani yeryüzünde ne kadar varlık varsa hepsi bize onların bir yaratanının varlığını ve birliğini gösteriyor. Bir ağaç da bir fabrika. Mesela portakal ağacı portakal fabrikası. Elma ağacı elma fabrikası. Muz ağacı muz fabrikası. Bakın, hem de nasıl bir fabrika. O fabrikada yetiştirilen bütün ürünler kim için? Bizler için. Demek onları yaratan, onlardan o mahsulleri üreten aynı zamanda bizi bilmeli ki o ürünleri bize göre üretebilsin. İşte demek ki bütün yeryüzündeki varlıkların hepsi hal dilleriyle Allah'ın varlığını, birliğini bize gösteriyor, ispat ediyor, bize şahitlik yapıyor. Evet, yarın yeni bir sohbetimizde buluşmak üzere. Hoşça kalınız.